Hello, I'm Dr.
Herkese merhaba, ben Dr.
Mark Lyons, President and CEO of Alltech, and I hope that you've enjoyed our special series.
Mark Lyons, Alltech'in başkanı ve CEO'suyum. Toplantımıza hoş geldiniz.
Our vision for a planet of plenty is all about abundant, nutritious for goodness for everyone.
Bolluk gezegeni vizyonumuz, tüm canlıların refah ve bereket içinde yaşadığı bir dünyayı var etme çabasına dayanıyor. Şuna inanıyorum ki Covid-19'un zorluklarıyla birlikte bu vizyon artık çok daha büyük bir fırsat barındırıyor.
I believe that that opportunity is actually greater now with the challenge of COVID-19. We see the requirements for us to double down our commitment to make sure we're ensuring that we are truly embracing sustainability and creating something as we face this disruptive time.
Özellikle yaşadığımız bu dönemde sürdürülebilirliği kucaklayan ve gerçekten iyi olan şeyler yapmak istiyoruz. Bu noktada verdiğimiz sözleri ikiye katlamamız gereken bir zorunluluk hissediyoruz.
While we've never been as technologically advanced, through this crisis, we've also realized what really brings us comfort.
Açıkçası bu krizle birlikte bizlere nelerin konfor ve kolaylık getireceğini de anlamış olduk.
Things like family, food, and safety.
Ki bunlar aile, gıda ve güvenlikti.
These are the things that really are important in life. Certainly, you could say there's never a good time for a crisis.
Elbette hiçbir kriz için en uygun zamanı söylemek mümkün değil.
But reflecting and thinking about this event, I thought to myself, could there have been a better time for this crisis?
Ama bu konuyu her düşündüğümde acaba gerçekten bu kriz için daha iyi bir zaman olabilir mi diye soruyorum.
Or indeed, are there a lot of things that are actually going to us at this time?
Daha önce önem verdiğimiz birçok şey arasında şu anda bizim için en değerli olan şeyler neler diye düşünüyorum.
We mentioned our technology. This technology has armed us and made us better prepared for this moment than possibly any other era.
Teknolojilerimizden bahsediyoruz. Sahip olduğumuz bu teknolojiler başka hiçbir dönemde olmadığı kadar bizleri güçlendirdi ve bu an için hazır hale getirdi.
Our medical system is the most developed it's ever been.
Sağlık sistemimiz şimdiye kadarki en gelişmiş seviyeye ulaştı ve pazarımız başlardaki olumsuz tepki sonrasında şimdi yukarı yönde yol almaktayız ve şu anda hali hazırdaki durgunluk sırasında bile Covid-19 bizi yok edemiyor.
And our markets, while reacting very negatively at this time, we're coming off a real high. We're not hit by COVID-19 during an already existing recession.
Belki de en önemlisi birbirimizden uzak olmanın gereklilik olduğu bu dönemde hiç olmadığımız kadar güçlü bir şekilde birbirimize bağlandık.
But perhaps most importantly, when separation is so necessary, we've never existed in a time so easy to remain connected. We've heard this time and time again from colleagues and friends, people reaching out to old friends they hadn't heard from in years, colleagues really getting to know each other at a time when they physically were distant.
Bu dönemde arkadaşlarımızdan ve meslektaşlarımızdan yıllardır birbirlerinden haber almayan insanların görüşmeye başladığını ya da fiziksel olarak birbirlerinden uzakta olan iş arkadaşlarının yeniden bir araya geldiğini sürekli duyuyoruz. Tıpkı herhangi bir krizde olduğu gibi yaşadığımız bu dönemde de Covid-19 sonrasında büyük fikirlerin ve büyük şirketlerin ortaya çıkacağını biliyoruz.
We know that in this situation, just like any crisis, great ideas and great businesses will be created post-COVID-19. It's often said that in Chinese, the character for crises actually identifies opportunity and danger.
Çin alfabesindeki kriz karakterinin çoğu zaman fırsat ve tehlikeyi tanımladığı söylenir. Açıkçası Çin'de geçirdiğim 6 yıl sonunda bunun yanlış olduğunu öğrendim.
And during my 6 years in China, I found out that's in fact incorrect. The character actually does talk about a change, a danger at a point of inflection.
Karakter aslında değişimden, bir dönüm noktasındaki tehlikeden bahsediyor.
But we certainly have seen through history that in moments of crisis, opportunity always exists.
Ancak tarih boyunca kesinlikle gördük ki krizler sırasında fırsatlar da her zaman var. İşte bu nedenle bir yandan yörüngemizi korumalı, diğer yandan krizin vadesinin sonuna doğru yol aldığını göz önünde bulundurmalıyız.
And so we need to make sure that while we maintain our trajectory about going through the short term of crisis, we identify what the opportunities are going to be coming out of this situation.
Ve bu koşulların ortaya çıkabileceği fırsatları belirlemeliyiz.
In viewing this series, I've taken away a great number of points that have given me great optimism for the future of agri-food.
Sizlerle paylaştığım bu başlıklar tarımsal gıdanın geleceği hakkında gerçekten büyük bir iyimserlik hissetmemi sağlıyor.
We see our sector is really now an essential business and being recognized as such by governments, by media, by consumers.
Sektörümüzün öneminin farkına varıldığını görüyoruz. Hükümetlerin, medyanın ve tüketicilerin bunu anlamaya başladıklarını fark ediyoruz.
We're starting to see the true impact that agriculture can have, and that should fill us with a great level of purpose and inspiration.
Tarımın içimizi büyük bir amaç ve ilhamla doğal olarak doldurduğunu hissediyoruz. Ve bunun etkilerini görüyoruz. Bu anlamda algının doğru olarak şekillenmesinde ve fırsatların yaratılmasında tarım artık daha güçlü rol oynuyor ve diğer birçok sektörün mücadele ettiği bu kriz ortamında tarımın inanılmaz direncini görmek hayranlık uyandırıyor.
Reshaping this perception is creating an opportunity that we need to take advantage In fact, it's amazing to see the resilience of agriculture in the face of this crisis when so many other sectors are struggling.
Yine bu dönemi işbirlikleri için olağanüstü bir fırsat olarak görüyoruz. İlham veren bir amaçla bir araya gelerek daha fazlasını yapabileceğimize inanıyoruz. Bu, gelecekte bizleri destekleyecek yeni ortaklıklar kurabileceğimiz ve geliştirebileceğimiz anlamına geliyor. John Young Simpson, Asya'da olsun, dünyanın diğer yerlerinde olsun, sektörümüzdeki herkesin adanmışlık ve mükemmel bir iş yapma konusunda gurur duyması gerektiğini söylüyor. Yine bu dönemi yeniliklerin ateşinin yakıldığı, fırsatlarla dolu bir dönem olarak görüyoruz. Gerçekten de yenilikçi fikirlerin yakalanabileceği bir değişim zamanındayız. Andrea Capitani'nin de söylediği gibi çalışma şeklimizi yeniden keşfederek yeni fırsatlar yarattığımızı düşünüyorum. Bunu yapmaya hazırız ve her gün yeni mekanizmalar buluyoruz. Ve Mary Shellman bu dönemin aslında işlerimizi daha iyi yapmak için bir fırsat olduğunu söylüyor. Ki biz bu anlayışa her zaman sahiptik. Peki bu kriz döneminde ortaya çıkan trendler neler? Birçok değişiklik oldu ve açıkçası bu konudan da biraz bahsetmek istiyorum. Bu aynı zamanda önümüzdeki One Fikirler Konferansı'nda ele almak istediğimiz bir başlık. Mevcut eğilimler devam edecek mi? Yoksa bunları yeni bir mercekle Covid-19 bağlamında mı değerlendirmeliyiz? Açıkçası benim inancım çevreye, toplumlara ve hükümetlere olan odağın devam edeceğidir. Ama tüm bu odaklara yeni bir gözle Covid-19 merceğinden mi bakılacak? Bu kriz döneminde saptadığım çok değerli birkaç nokta daha bulunuyor ve Planet of Plenty, bolluk gezegenini ilk kez tanıttığımız zaman bunlardan bahsetmiştim. Son birkaç yıldır uzmanların ve uzmanlığın güvenilirliğini daha da güçlendirmek için özel bir çaba harcıyorum. Uzmanları dinlememiz gerekiyor. Onların gördüklerine ve bize en doğru şekilde açıklayabileceklerine güvenmemiz gerekiyor. Ve Covid-19 döneminde uzmanları dinlemenin ve fikirlerini almanın nihayetinde bunları eyleme geçirmenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Teknolojinin kriz döneminde oynadığı kritik role şahit olduk. Bu alanda gerçekten bir dönüşüm gördük. Teknolojileri ve özellikle dijital teknolojileri şimdiye kadar kullanmayan veya kullanmakta isteksiz olan kesim bile ortaya çıkan ihtiyaç nedeniyle online iletişime veya online siparişe kısa sürede adapte oldu. Gel al veya eve servis gibi çeşitli seçeneklerle hızlı ve sorunsuz teslimatla tanışan tüketicilerin sayısı katlanarak arttı. İşin perakende tarafı da bu değişimi hızla benimsedi ve bu teknolojilere daha önce yatırım yapanlar büyük bir avantaj elde etti. Diğer taraftan gıda üreticileri tarafında yenilikçi teknolojilerin benimsendiği büyük bir ivme görüyoruz. Küçük bir pazarda satış yapmanın ötesinde artık stratejik teknolojilerin desteklediği çiftliklere daha çok rastlıyoruz. Teknolojiler artık burada ve bunlara yatırım yaparak gerçeğe dönüştürmek mümkün. Ve tabii yine şirketler ve özel sektör için bu yeni sanal çalışma ortamının yarattığı fırsatları hepimizin gördüğüne inanıyorum. İster şu anda evden, ister gelecekte ofislerde çalışacak olalım, etkileşim şeklimiz temelden değişti. Teknolojinin iş hayatında güçlü bir şekilde onaylanması, nasıl çalışacağımız hakkındaki kararları ve hatta nasıl yaşayacağımızı daha da derinden etkileyecek gibi görünüyor. Geçtiğimiz son birkaç yıldır yaptığımız yatırımlar arasında bu yıl 4. yılına giren tarım ve tarım teknolojilerine odaklı startupları, ve projeleri destekleyen Pierce Lyons Accelerator programından mutlaka bahsetmek istiyorum.
I think there's some simple questions and opportunities for the AgTech arena. We've heard from some experts and technologists talking about how they will access the farms in this new environment.
Çeşitli teknoloji uzmanlarının bu yeni ortamda çiftliklere nasıl erişebilecekleri hakkında konuştuklarını duyuyoruz.
Can AgTech provide us that connectivity where we are physically not able to access the farm?
Tarım teknolojileri fiziksel olarak bulunmamızın mümkün olamadığı çiftliklerde aktivitelerimizi devam ettirmeye yardımcı olabilir mi?
Or will AgTech suffer in a recession from a lack of funding?
Ya da tam tersine tarım teknolojileri resesyon nedeniyle ağır bir finansman sıkıntısından muzdarip mi olacak?
Or perhaps a third, more exciting opportunity. Can AgTech fundamentally invest in some of the important areas that will be critical for producers, those gaps that we're noticing in?
Ya da üçüncü bir soru olarak belki de en heyecan vericisi, tarım teknolojileri üreticiler için kritik bazı alanlara temelden yatırım yapacak mı?
I believe COVID-19 really provides an opportunity for AgTech to come of age, to truly separate between the essential and the non-essential, and make that true impact we know these technologies can have.
Covid-19'un tarım teknolojileri yatırım kararlarında önemli bir rol oynadığını düşünüyorum. Gerçekten gerekli olan ve olmayanın birbirinden daha iyi ayrılması ve böylece bu teknolojilerin gerçek bir etki yaratabilmelerinin yolunu açmada yönlendirici olmuştur. Birçok tartışmada ele alınan bir konuda şeffaflık ve buna olan ihtiyaçtı.
One topic that's mentioned in so many discussions is the need for transparency closer to the consumer.
Ancak Covid-19 dönemiyle birlikte şeffaflığa olan ihtiyacı gerçekten anladık ve artık tedarik zincirleri boyunca şeffaflığa olan ihtiyacın evrensel bir kabul gördüğünü düşünüyoruz.
But truly, through the crisis of COVID-19, we can see the need for transparency and believe that there's universal acceptance of this now throughout the food chain.
Tedarik zincirindeki bozulmalar sanıyorum bu dönemde büyük endüstrileri doğrudan ilgilendiren kritik konulardan bir diğeriydi.
Supply chain disruption has been one of the top topics across all industries.
Kendi endüstrimizde de tedarik zincirinin önemini çok iyi anladık.
We've seen with our industry the importance of this.
Ürün stokları bir anda ilgi odağı haline geldi.
Suddenly this desire inventory, making sure that these disruptions and this focus on reducing inventory costs doesn't create much higher costs in other ways.
Çünkü stok maliyetlerini düşük tutmak isterken tedarik zincirindeki Covid-19 kaynaklı bozulmanın daha yüksek stok maliyetlerine yol açmayacağından emin olmak istiyorduk. Önemli olarak gördüğüm bir başka temadan bahsetmek istiyorum.
One big that we've been talking about for years is food as medicine.
Aslında bu Alltech'te yıllardır konuşulan bir konu. Bu gıdanın bir ilaç gibi algılanması gerektiğine dair bir anlayış.
This idea this is an opportunity for our industry to elevate what we are producing.
Aslında bu da ürettiğimiz şeyin değerinin altını çizmek için bir fırsattır.
We are not simply producing kilos or pounds of different products.
Sadece kiloya, adede ya da litreye dayanan bir üretim yapmıyoruz.
We are providing nutrition, and we need to make sure that the products that we're creating are the healthiest and are perceived to be the healthiest for our customers.
İnsanlara besin sunuyoruz ve ürettiğimiz gıdaların sağlıklı olacağından emin olmalıyız. Böylece gıdanın gerçek değerini yükseltebilir, hatta sağlık sistemindeki maliyetleri düşürebiliriz.
Elevate the value that food has and reduce the cost that we have within our health system.
Gıdanın bir çeşit ilaç olduğuna dair fikir yeni bir şey değil ama belki de artık dikkate alınması gereken en doğru zaman.
Food as medicine is an idea that is not new, but perhaps an idea it's time
Bolluk gezegeni vizyonumuzun şimdi daha da mümkün olabileceğine inanıyoruz.
Through this challenge of COVID-19, we believe Planet of Plenty now is even more possible, powerful, and promising than it was when we launched this program a year ago.
Bundan 2 yıl kadar önce sizlerle tanıştırdığımız bu anlayış artık çok daha güçlü ve umut verici.
Creation purpose, which are changing from being ideas to reality.
Temel olarak yeniliklere, işbirliğine ve amaca odaklanan ve fikirlerimizi gerçeğe dönüştürebildiğimiz açık ve anlaşılır bir platform inşa ettik.
We are setting the stage and clearing the slate. COVID-19 is not a disruptor, it's a disruptor.
Covid-19 sadece bir dikkat dağıtıcıdır. Şu anda geleceği yaratma fırsatına sahibiz.
And right now, we have the opportunity to create the future.
Hayalini kurduğumuz ve istediğimiz bir geleceği, yani bolluk gezegeninin geleceğini.
We can create that future that we want, that future of a planet of plenty.
Bu özel etkinliğimize göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederim.
Thank you for joining us for this special event.
Önümüzdeki Mayıs ayında gerçekleştireceğimiz One Fikirler Konferansı'nda birçok önemli konuyu ele almaya devam edeceğiz.
We're very excited about the launch of our One Virtual Experience next month, and we'll be continuing these important conversations.
Kaydınızı hemen yaptırabilirsiniz.
Register now, and we'll see you in May.
Mayıs'ta görüşmek dileğiyle. Tekrar teşekkür ederim.
Thank you very much.